Arkadaşlar merhabalar, ben Sefa hocanız. Güzel bir soruyla sizlerleyiz. Bu tarz sorularda e, kareköklü sayının üslü sayıya dönüşümünü bulmamız lazım. Burada hemen bir bilgi verelim. Şöyle bir sayımız olsun. Mesela karekökün kuvveti x olsun. Sayımız iki olsun. Burası da y olsun. Biz bu sayıyı karekökten kurtarıp üslü sayıya çevirmek istiyorsak şu tabanı olduğu gibi alıyoruz. Tabanın üstündeki kuvveti buraya yazıyoruz ve karekökün kuvvetini de paydaya yazıyoruz. Yani sayısal olarak örnek verecek olursak böyle bir durumda ne yaparız? Hemen şunu iki üzeri dörde çeviririz. Bu üçtü. Bu da iki üzeri dört bölü üç olur. Şimdi bu tarz sorularda ise baştan başlayıp geriye doğru gelip karekökten bu sayıyı kurtarmamız lazım. Şimdi x'e bakıyorum. Burada benim dördüm var arkadaşlar. Bu dördü ben iki üzeri iki diye yazıyorum. iki üzeri ikinin e, karekökün dışındaki dördüncü kuvvetine bakacağım. O zaman geriden gelirsem şöyle yazabilirim. Karekökten kurtarıp iki üzeri iki bölü dört. Yani şurayı bir bölü iki diyebilirim. ikiden gidelim ve üçten ayrı ayrı gidelim. Devam ediyoruz. Bunu kurtaracağız bu sefer. iki duruyor arkadaşlar. üçü kurtardım. üçün üzerinde görünmeyen bir bir var. üç üzeri bir bölü üç oldu. iki üzeri bir bölü ikinin bölü üç dediğimizde burası bir bölü iki bölü üçten bir bölü altı oldu. Şimdi ikiler aynıysa karekök içerisinde biz bunların kuvvetlerini toplamamız lazım. Burada görünmeyen bir bir var. iki üzeri bir artı bir bölü altıdan yedi bölü altı olur. üç üzeri bir bölü üç olur. Karekökten yine kurtarmam lazım. E burada görünmeyen bir iki vardır karekökte. Eğer burada bir sayı görmüyorsanız burası ikidir. Önce ikiyi kurtaralım. yedi bölü altı bölü iki yani iki üzeri yedi bölü on iki çarpı bir bölü üç bölü iki üç üzeri bir bölü altı. Bu bizim x'imiz. Hemen y'ye bakalım arkadaşlar. Sonra ne yapacağımızı göstereceğiz. Yine bunu ben iki üzeri iki diye yazıyorum. Geriden geliyorum. üçümü yazdım. üçüm var burada. Karekök içerisinde iki çarpı iki üzeri iki bölü dört yani iki üzeri bir bölü iki diyorum. Burada görünmeyen bir bir var. Bunu hemen üçümüz duruyor. Şu karekökü kurtarmak istiyorsam burada ikim vardı. Şurası iki üzeri bir ile bir bölü ikiyi toplarsam üç bölü iki olur. ikiye bölersem üç bölü ikiyi de iki üzeri üç bölü dört olur. Tekrardan ben bunu kurtarmak istiyorsam şu üçten de üçün üzerinde bir vardı. üç üzeri bir bölü üç diye çıkar. ikinin üzerindeki üç bölü dört bölü üçten iki üzeri üç bölü on iki olur. Bunu sadeleştirebilirim ben. iki üzeri bir bölü dört çarpı üç üzeri bir bölü üç diyebilirim. Burayı da bu şekilde halletmiş olduk. Y'yi de bulmuş olduk. Z'ye geçelim hızlıca. Geriden yine geliyoruz arkadaşlar. dördümüzü yazdık. üçümüzü yazdık. Bu karekökü kurtardık. iki üzeri bir bölü ikimiz var. Sonrasında tekrardan devam edelim. Şu karekökü de kurtaralım. dördümüz duruyor. Şurada görünmeyen bir bir vardı. üç üzeri bir bölü üç olarak çıktı. bir bölü iki bölü üçten üç üzeri bir bölü pardon iki üzeri bir bölü on altı oldu. iki üzeri ikimiz var. İkiler aynı olduğu için burayı toplayalım arkadaşlar. Şurada dursun bu. iki üzeri iki ile bir bölü altıyı topladığımızda bu on iki bölü altı yapar. bir bölü altı ile toplarsak on üç bölü altı olur. Ve üç üzeri bir bölü üçümüz var. E bunu kurtarmak istiyoruz biz. Hemen kurtaralım. dörde bölmemiz gerekecek bunu. Bu iki üzeri on üç bölü yirmi dört olacak arkadaşlar. Bu da dörde bölersek bir bölü on iki olacak. Şimdi biz Z'yi, Z'yi, X'i ve Y'yi bulduk arkadaşlar. Peki şimdi şöyle yapalım. Bunun sıralamasını sorduğu için e, üsler kesirli hale dönüştü ve bunlarda sıralama yapamam. Ben X'i, Y'yi ve Z'yi e, üst, şu alttaki kuvvetin derecesiyle e, kuvvetini alırsam, eğer yirmi dördüncü kuvvetini alırsam sayı değişse bile sıralama değişmez. Yani şunun yirmi dördüncü kuvveti, bunun yirmi dördüncü kuvveti ve bunun yirmi dördüncü kuvvetini alalım. Hemen şöyle yapalım. X'im benim iki üzeri yedi bölü on iki çarpı üç üzeri bir bölü altı idi. Aldım bunun yirmi dördüncü kuvvetini. Bu yirmi dört ile on iki sadeleşir e, ve yedi ile ikiyi çarpmış olmak demektir. iki üzeri on dört olur. Bu da üç üzeri dört olur. yirmi dördü altıya böldüğümüzde. Bu benim x'im. Hemen y'ye geçtim. Çünkü üstlerde eğer bir eşitlik yakalayamazsak sayının büyüklüğünü göremeyiz arkadaşlar. Hemen y'ye geçtim. Y iki üzeri bir bölü dört çarpı üç üzeri bir bölü üçtü. Bunun yirmi dördüncü kuvvetini aldım. iki üzeri altı çarpı üç üzeri sekiz oldu. Buradan da bunu yakalamış olduk. Z'ye geldik.
Z'de de yirmi dördüncü kuvvetini alacağım. iki üzeri on üç bölü yirmi dört çarpı üç üzeri bir bölü on iki. Bunun yirmi dördüncü kuvvetini alacağım. Bunun yirmi dördüncü kuvvetini aldığımda iki üzeri on üç ve bunun yirmi dördüncü kuvvetini aldığımda üç üzeri iki oldu. Şimdi sıralama yaparken e, temel hususlarımızda bizim ikili olaraktan yapabilirsiniz sayı büyükse. Mesela şu görünüyor ki Z sayısı X sayısından küçük. Z küçüktür X diyorum. Z'nin küçüklüğüyle beraber